Sevgili dostlar, İzmir gezegenine hoş geldiniz. Bulduk. Yazları kurak ve sıcak, kışları yağışlı ve ılıman geçen İzmir gezegenini bulduk. Akdeniz iklimli gezegenimize hoş geldiniz. Arkadaşlar, Öklit Cluster'ında bilmem ne gezegeninin üstünde bakarsanız burada zaten inanılmaz fazla şey göreceksiniz. Bakın şu noktaların hepsi değişik oyuncuların bu gezegene attıkları yazlıkları görüyorsunuz. Herkes buraya gelip bir şekilde yazlık kapatmış. Yazlığımız budur. Hoş geldiniz. Şimdi içini bir göstereyim. Hadi bakalım. Evim evim güzel ekip, evim ekibi. Şunları kırayım. Bir evimi temizleyeyim önceden. Dur, misafirlerim gelecek. Evimi temizleyeyim. Evimin girişi bu. Girdik arkadaşlar. Evimin giriş katı böyle. Aşağı ve yukarı çıkan merdiven de var. Burası arkadaşlar yüksek tavan. Sevgili dostlar. Depom burada. Kışlıklarım buraya koydum arkadaşlar. Burada iki tane üst var. Yüksek mobilyalar olduğu için bu katta kullanmaya, yer bulmaya çalıştım onlara. Burada bir arkadaşım var, Utlek. Sevgili Utlek inşa modülünün başında bir şeyler yapıyor. Şurada küçük bir balkonum var sevgili dostlar. Manzaram da manzaram. Manzaram da çok güzel. Manzaram da çok güzel arkadaşlar. Birazdan havalanacağım zaten. Yukarıdan da göstereceğim evi. Ahşap konstrüksiyon arkadaşlar evimiz. 175 metrekare alana kurulmuş 3 katlı bir villa olarak düşünebilirsiniz bunu. Bir aşağı kata indik. Bu katta arkadaşlar 2-3 tane alet var. Daha hani bunların sayısını arttıracağız. Bu katı biraz workshop katı olarak yapabileceğiz. Şurada bir çıkışım var. Arka kapısı yazlığımın. Buraya mesela Exocraft'ın base'ini koymayı planlıyorum. Daha Exocraft'ı kullanmadığım için bu gezegende gezebileceğim aracı koymadım daha oraya. Burada da galaksiler arası kapımızı buraya koydum arkadaşlar. Bu da bir yüksek bir platformun üstünde. Şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim. Aynen. Güzel. Sonra burada bir odacık var. Bu oda bir bölme var. Bu bölmeye bir şeyler koyabiliriz, değerlendirebiliriz. Bir kat daha aşağı iniyoruz sevgili dostlar. Tadam! Verandama hoş geldiniz. Denize nazır. Zor, zor izin aldık bu evi buraya oturtmak için. Yapım iznini çok zor çıkardım ama belediyede tanıdıklar soktuk araya. Bir şekilde hallettik. Yapım izni aldık. 3 kat izin verdiler bana. 3 kat çıktım ben de. Denizimi de göstereyim arkadaşlar. Burası okyanus kıyısı. Çok temiz kum. Bakın şöyle göstereyim. Yani şu tarafta biraz yosun olabilir. Bakın. Tertemiz. Tertemiz bir su. İçinde balıklarım da var. Bunları bir araştıralım bakalım. Ne tür balıklar bunlar. Değişik değişik yaratıklar var ama saldırmıyorlar. Sabahları yağ gibi oluyor arkadaşlar. Sabah denizi çok güzel. Evim böyle. Evim evim güzel evim. Şimdi gemime geçeyim. Bir de yukarıdan göstereyim evi size. Kalkış alıyorum sevgili dostlar. Bakın. Şov. Bunu da sanayiden yeni çıkardık bu aracı da. Modifiyeli. Gülcanlar oto modifiyesi var bunda. Şimdi ben size gezegeni göstereceğim biraz. Şöyle uzaktan bir alayım. Oo!
Manzaraya gel. Chat. Ya oğlum Karşıyaka mısın? Bostanlı mısın ya? Oğlum ne güzel güneş batıyor ya. Abi işte tamamdır. Bu oyunda bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu oyunda bitmiş oldu. Hayrınızı görsün oyun. Benim amacım böyle cennet bir yere varmak. Şöyle güzel kendi çapımda bir yazlık kondurmak da denize nazır. Yaptık. Bir mangalım eksik şu an. Arkadaşlar housewarming partisi vereceğim. Hepinize davetiye gelecek. Güneş de battı be. Oğlum güneş de battı be. Ne güzel batırdık güneşi. Şşş, üf. Gökyüzüne koş. Bir dakika. Bir dakika. Oğlum manzaraya bak. Nebula. Nebula. Heh. Evet. Bakın gezegenimiz de bu. Tam bir İzmir gezegeni değil mi ya? Çeşme Yarımadası. Çok tatlı değil mi ya? Cennet, cennet vatan, cennet. Değerini bilmiyoruz.